Çok kötü olduğunu biliyorum baba ya. Haklısın babacığım, kötüyüm. Tamam baba. Ama ben yapmadım baba. Ben yemeği ben yapacağım dedim. Onlar ben yapacağım dedi. Niye bana kızıyorsun ki? Tamam baba, ben onlara haddimi bileceğim. Yemeği ben yapacağım dedim. Baba gerçekten bana kızma baba. Baba dövme beni. Dövme. Dövme. Vurma bana baba. Ah. Babam. Bunların yüzünden babam bana düşman oldu. Yumoş yumuşak yaptı bunu. Evet o da az kara bir şey vardı. O da kara bir şey. Piç yumoş. Run. Neden yemeği siz yaptınız lan? Babam bana kızdı oğlum. Ben demedim mi yemeği ben yapacağım lan? Ama sonradan dediniz ki siz yapın dediniz. Sen benim dediğimi takacaksın lan. Yanımdakini değil. Yanınızda kimi gördünüz ki efendim? Kimi mi gördüm? Kilimcinin kör oğlunu gördüm. Anneciğim. Yumuşak mı olayım, sert mi anneciğim?
Oğlum. Oğlum kendine deme oğlum. Seni ezerlerse gene seni dolandırırlar.
Haklısın anne ya. Ben bunlara kendimi ezdirmemem lazım. Bu kurşun ağası benim. Şeker. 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 Baba güldürme beni baba. Şeker. Karıcığım.
Ne var be ya? Sana gelme demedim mi?
Yumoş yumurcak nerede şeker? Maço öldü şeker. Maçoyu yumoş öldürdü şeker. Maçoyu yumoş öldürdü.
Benim oğlum asla bir şey yapmaz. Benim yumoşum kendi kardeşi Maço'yu öldürmez.
Bıçak ondaymış şeker. Biz nasıl oğlan yetiştirdik şeker? Baba nasıl tiyatro çeviriyorsun öyle ya? <laughs> Şeker. Ne oldu lan? Maço geberdi. Yumurcak yumoş hapse girdi. Seni kim kurtaracak? O kadına dokunamazsın. Oo beyefendi. Siz de mi buradaydınız ha? Benim karım orospu mu oldu da sürekli burada çıkıyorsunuz ha? Bu hayvanın ne işi var burada gene ha? Dingin alana gel gibi girdi. Anahtar bunda da mı var? Hayırdır? Ha?
Ben senden boşandım artık. Avukatlarıma da yolladım. Senin gibi bir erkek istemiyorum. Tek çaresi de boşayacağını söyledi avukat.
Benden de boşanıp bu morukla mı evleneceksin ha? Lan! Anamın namusunu laf getirenin ağzına sıçarım lan. Şerefsiz moruk seni. Senin gırtlağını sıkarım lan. Zina mekanı açan şerefsizler. Bu kadıncağızı Yumoş'umun annesini ezmenize izin istemeyeceğim ha. Hayvana bak lan. Herkesi sahiplenmiş. Biz tek tek dalları koparıyoruz ama gevşek dalları kopmamakta ısrarlı. Ah. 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 Ne yapıyorsun lan babama? Ah. Ah. Acı hayatlar. Yumoş'a söz verdim. Gerçeği öğrendim lan. Videoya çekmiştim. Maçonun ölüm anını videoya çektim. Polis. Karakolda, hapishanede yatan siz olacaksınız lan. Siz olacaksınız. Polis geliyor.
Gelin lan. Şerefsizler bir de iftira atmışlar.
Allah razı olsun İkici abi. Sizin sayenizde oğlum yumoş yumurcak kurtulacak o hapishaneden.
Bir şey değil. Anneciğim, anneciğim. O şerefsizler hapishaneye gitmiş.
Evet oğlum. Sonunda gitti köpekler. Artık rahat bir nefes aldık.
Kurtulduk anne. Evet Yumoş Bey. Peki kurtulduktan sonra babanız ve kardeşiniz hapishaneye gittikten sonra her şey yoluna girdi mi? Hayır. Yoluna girmedi maalesef. Zorlu bir hayatımız oldu başlarda tekrardan. Sonra ben bir kadına aşık oldum. Aşık olmuşsunuz ne güzel Yumoş Bey. Peki ondan sonra ne oldu? Şöyle oldu. Allah razı olsun Yüce Hocam. Sizin sayenizde pazarcılıkta meyve sebze satarak kendime yeter oldum. Anneme bakar oldum. Bir tane de imanlı bir eş bulmuşsunuz bana. Evet oğlum, o kızı çok iyi tanırım. Çok namuslu bir kızdır oğlum. Onunla evlenirsen her şey yola girer. Seni onunla tanıştıracağım, tamam mı? Tamam. Beni neden sevmiyor bu kız? Çirkin miyim?
Beni neden beğenmediniz hanımefendi?
Siz ayyaşsınız. Ben ayyaş biri istemiyorum. Düzgün, namuslu birini istiyorum. Sizi beğenmedim.
Beni neden beğenmedin lan? Yakışıklıyım. Annem babam yok diye. Kimsem yok diye değil mi?
Ben aile sevgisi istiyorum. İyi geceler hocam. Yumoş diye biriyle tanıştıracak. Hem Yumoş çok iyi biriymiş.
Yumoş. Yumoş ya Yumoş tabii. Hapishanede de öyle biri vardı Yumoş, Yumoş diye biri. Eğer benim olmazsan güller solar gülüm. Meyve vermeyen bir ağaç nasıl meyve verebilir? Kutupta olmayan bir ayı çölde nasıl yaşayabilir? Su içmeden bir canlı ayakta durabilir mi? Anneciğim.
Ne annesi ya? Ben senden korkuyorum. Sen delisin. Sen delisin. Annenle babanla konuşuyorsun kendi kendine. Birdenbire öfkeleniyorsun. Birdenbire sakinleşiyorsun be. Senin gibi bir manyak evlenemem be.
Ben deli miyim ha? Annemi neden beğenmedin lan? Annemi neden beğenmedin? Kahretsin kadın. Tamam gidiyorum. Aşkımı takıp gidiyorum uzaklara.